Evet, işte o büyük an. Evet, iki tane Concorde var. Biri British Airways'i, biri de Air France'a ait Concorde. Müthiş bir an benim için. Evet, biraz daha yakından bakalım. Şöyle bir dokunayım. Şimdi içeriği gezmeye.
The Air and Space Museum crew welcomes you.
Bu da British Airways'e ait. Zaten dünyada iki işletmesi vardı onun. Biri Air France, biri de British Airways. Son uçuşunda 2003 yılında British Airways'le yaptı. Şimdi Concorde'un içine giriyorum. Evet. Sesten hızlı giden uçaklardan biri. Diğeri de zaten Tupolev diye Ruslara ait uçak. Ah, kokusu bile süper ya. Müthiş bir duygu. Hayalimdeki uçağın içindeyim. Bakın burası koltuk sistemin olduğu yer. Şimdi kokpite gidiyoruz.
Evet, şurada önde gördüğünüz uçuş mühendisinin koltuğu. Önde de kaptan var, First Officer'ın koltuğu. Şimdi buradan da Air France'a geçiyorum. Başka bir Concorde'a. Evet, şimdi de Air France'ın içine bakın, bu da koltuk konfigürasyonu 2+2 şeklinde. Şimdi kokpitine gidelim.
Oh, sorry.